Recep Tayyip Erdoğan desem,
Mantıklı şimdi o beyni o verir mi bize? Onun da öyle bir beyni yok. Çalışmıyor o konuda.
on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkını kim verdi?
Ben verdim.
İstanbul'da suya yüzde elli zam geliyor.
Gelsin yüzde yüz gelsin de. Zaten milletin anası.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkını kim verdi? Hangi lider döneminde verildi sorusunu yönelteceğiz. Neredeyiz? İstanbul Bakırköy'deyiz. Bakalım cevaplar nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Abi on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkını kim verdi?
Ben verdim.
Ne zaman verdin abi?
Yeni verdim.
Hangi lider döneminde verildi abi?
Bu lider bölümünde verdim. Ben kendim verdim. Ben ben liderim ya.
Siz verdiniz. Ha. Yok, hani Türkiye Cumhuriyeti'nde seçme seçilme hakkını gençlere kim verdi?
Ben nereden bileyim ya kim verdi? Allah Allah. Bana öyle hayret sorular sorma. Sen bana düzgün sorular.
Ne sorayım abi mesela?
E sen sor, ben
Mesela cevaplamak istediğin bir şey var mı abi aklına takılan? Ne abi?
sor. Be, böyle bir ilginç şeyler.
Ülkemizdeki en büyük sıkıntı nedir?
Sıkıntı burada zaten ortada.
Ne sıkıntısı var abi?
Lan <laughs> Sedat Peker çıktı. Aha, şey dünya karıştı. Ülkeyi karıştıracaklar. Ülkeyi karıştı.
Sedat Peker'in söyledikleri doğru mu sizce?
Ben ne anlarım o Sedat Peker kimdir ki ya kardeşim ya? Dünkü bok şey ulan mafya mı öğretecek lan bizi?
Bir seslen abi Sedat Peker'e.
Merhaba Sedat. Sen e, Tayyip abi diyorsun ya, niye abi diyorsun lan? <laughs> Beni gel beni Bakırköy'de bulursun oğlum. Bana hareket yapma.
Recep Tayyip Erdoğan'a bir seslenin.
Recep e, e, abi diyor ona. Niye abi diyor o zaman ona?
Siz seslenin Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a saygım var. Neden var? Neden var? Adam muhatap bile olmadı ya. İsmini bile almadı ya ağzına ya. Ha öbür e, şey İçişleri Bakanı mı?
Yok.
Onu onu geç.
Abi peki İstanbul'da suya yüzde...
Silo. Silo.
Abi...
Silo.
Abi İstanbul'da suya yüzde elli zam geliyor.
<laughs> Gelsin yüzde yüz gelsin de. <laughs> Zaten milletin anası.
Merhabalar, hayırlı günler.
Merhabalar.
Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkını hangi lider vermiştir? Kim tarafından verilmiştir?
Çok güzel bir soru.
Ben de şöyle geldim.
Benim konum o değil, senin konun o.
Sizce?
Mustafa Kemal Atatürk.
Kim?
Mustafa Kemal Atatürk değil miydi?
Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşındaki gençlere seçilme hakkı mıydı? Seçilme hakkını hangi lider vermiştir?
Verdi.
Mustafa Kemal Atatürk verdi ya.
Sizce?
Benim bilgim yok.
Google'dan bakıyorsun.
Yok.
Recep Tayyip Erdoğan desem?
O- Onu bana hiç söyleme.
O verir mi o beyinle? Mantıklı şimdi o beyinle o verir mi bize?
Neden?
Türk'ü laf etmiş insan bize on sekiz yaşında ki zaten seçimleri de ilerletti bizim Z kuşağından dolayı, vermez o. Onun da öyle bir beyni yok, çalışmıyor o konuda.
on sekiz yaşındaki hakkı Recep Tayyip Erdoğan vermez, gençlere önemde vermez diyorsun.
Vermez.
Vermez yani.
Gençler önem vermiyor.
Vermiyor.
Vermiyor yani bu kadar gençlerin.
Verseydi şu anda böyle bir durumda olmazdık.
Aynen şu an gençler bu durumda olmaz.
Gençler ne durumda?
Abi durumumuz yok ki zaten.
Kötü durumda, vahim durumda. Bizi dinlemiyorlar ki, bizi kayla bile almıyorlar abi.
Ben eğitim mesela şu an net göremiyorum. Hani uzaktan eğitimde başladı falan vesaire.
Bize diğer ülkeler eğitimli sınava giriyoruz. Biz eğitimsiz sınava giriyoruz abi. Böyle bir şey mi olur ya?
Ki kaç hashtag ba- e, pa- başlattık falan hani.
Pandemi dolayından pandemi dolayısıyla galiba uzakta.
Z kuşağı biraz daha güçlü geldiği için biraz da korku var onda. Hani Z kuşağı onu yıkma durumu var. Ki seçimleri bu konuda da ilerletti. iki bin yirmi üç seçimlerini
Z kuşağı neden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermesin?
vermemeleri gerek çünkü şu yaptıkları mesela hem eğitime bize önem vermiyor hem de İstanbul falanla ilgili
Hem öğrencilere önem vermiyor ki, gençlere önem vermiyor. Z kuşağını.
Türkiye Cumhuriyeti'nde tarih boyunca seksen yıl boyunca öğrenciler her yerde ücretli eğitimler oldu. Okullarda da kitaplar, işte bilmem neler, bir sürü şey vardı. Recep Tayyip Erdoğan döneminden önce de okul, kızların okuma oranları yaklaşık yüzde otuz seviyelerindeydi.
düşüktü, o da ailelerinden dolayı.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan döneminden sonra Haydi Kızlar Okula projesiyle galiba e, ve e, hükümetin de başlatmış olduğu projelerle kız çocukların okuma oranları yüzde doksana çıkıp ders kitapları tamamen ücretsiz hale geldi. Hatta dershaneler ücretliyken devlet dershaneleri kapatıp kendi okullarında hafta sonları ücretsiz eğitime tabi tutuldu.
Ya evet öyle olabilir ama ben o taraftarda doğru değilim. Hani belki zamanında böyle bir şey yapmış olabilir eyvallah ama
Yani, tamam, bu tarafta iyi bir şey yapmış olabilir ama şu an
Ama hiç gençlere yönelik bir şey yapmadı demiştim.
ama hayır o e-
yapmadı. Yapmadı abi.
Ama bu saydıklarım iyi bir şey değil.
Bana yaptı diye.
yap
Neyi yaptı ben size soruyorum. Neyi yaptı?
Evet, siz de bir gençsiniz abi.
Neyi yaptı? Siz de gençsiniz.
Neyi yaptı?
Kız çocukların okuma oranları var mı?
Neyi yaptı? Kız çocuklarının tecavüzü daha çok uğradı. yedi yaşındaki kıza tecavüze uğruyor. Neyi ne yaptı?
ki bunu ülkenin durumu
Ya bir çocuğumuzu koruyamıyor. Neyi ne yaptı? Duy-
Evet, haklısınız. Hatta şunu da söylemek istiyorum.
Ben sesimi duyuramıyorum gerçekten.
Ee, şu, duyuruyorsunuz şu anda. Şunu da sormak istiyorum. Ee, on altı yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz edildi Malatya'da.
Ne zaman, hangi günlerde, zamanlar?
bu işte İstanbul Sözleşmesi'nin
Geçen hafta, geçen haftalar.
İşte, işte bunların hangisi, neresi çok?
kaldırılmasından dolayı.
Tecavüz eden partinin il başkan yardımcısı C H P.
Parti olarak söylemiyorum. Hayır, C H P şu AkParti diye ben bunu yorum yapmıyorum.
Biz ona yorum yaptık.
Ben sadece siz sorumu sordunuz, biz de geleni söyledik.
Mesela me
Biz memnun değiliz dedik size.
mesela dur anneciğim.
Asla da değilim.
Mesela Tayyip'in en büyük hatası bu kadınların İstanbul Sözleşme hakkını kaldırması mesela.
İstanbul Sözleşmesi kadınları korumuyor mu?
Ko- koruyordu.
Korurdu. Kaldırdı zaten, kaldırmasaydı şu an belki
Kaldırıldı şimdi. Kaldırdıktan
Neyse ya.
Değil mi?
göze alma oranı
Peki, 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 peki İstanbul Sözleşmesi varken ablamızın bahsettiği taciz ve tecavüz olayları artış gösterdi.
Artış gösterdi, evet.
ki şöyle bir
Artış gösterdi.
İstanbul Sözleşmesi eğer korusaydı sizce artış gösterir mi?
Hangi hak bizi koruyor bir söyleyebilir misiniz?
evet şu an bizi koruyan hak ne?
Ne koruyor bizi, ne koruyor? Ben işe giderken korkuyla gidiyorum.
Ki anayasayı değiştirmeyi de düşünüyor kendisi.
Bunun sakinliği diye bir şey. Ben işe giderken bile korkuyla gidiyorum. Ben uyurken bile rahat uyuyamıyorum kafamda. Neyin şeyini bahsediyoruz? Geçimimiz. Hangi şeyi güzel?
Hangi hayattan güzel alıyoruz? Zevk? Ya çalışıyoruz, evimize bir tane ekmek zor götürebiliyoruz ya. Neyi güzel bunun? Neyini güzel?
Yani a- alı, alışverişten sonra da bunu demezsiniz yani.
Alışveriş değil, alışveriş.
<laughs> Yani hani yani
Bu normal için yani
Alışveriş.
efendim?
ihti- bu bizim ihtiyacımız olan bir şey değildi. Hani mecburiyetten alınan bir şeydi.
Anladım. Mecburiyetten alabiliyoruz. Abla ekmek alamıyoruz dedi de o yüzden dedim yani.
Şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
Şöyle ben size şunu söyleyeyim.
Ben e, gittim bir milyarlık almadım.
Şu an hangi üniversite bak.
Yok yani bir milyarlık zaten almanız, bir milyarlık mı istiyorsunuz?
Anladın mı? Gidip ben bir milyarlık, yüz milyarlık... Hayır hayır gidip onu almadım işte ben size diyorum. Dolaştım dolaştım, nerede yüz lirası varsa onu aldım gittim.
Uygununu bulmuşsunuz. Ayağınızı yorgana göre uzatın.
Anladın mı? Ha, o yorganıma göre uzatıyorum.
Sana şunu söyleyeyim. Üniversiteyi okumuş mezun olmuş. O, o kadar emek vermiş değil mi üniversite mezun olmak için? Niye dolmuşa çalışıyor? Bana bunu açıkla sen de.
AkParti döneminden önceki üniversite oranlarıyla şimdiki üniversite oranlarını hesapladığımız zaman yaklaşık altı katı falan olması gerekiyor.
Onunla bir şey demiyorum.
Ve e, bütün öğrenciler üniversite mezunu e, ve işsizler. Evet, çoğu işsiz diyelim. Çoğuna işsiz diyelim. Ne okuyorsun?
Ben şu an lise eşit ağırlıktan hukuk.
Ne okumak istiyorsun? Hukuk mu? Tamam. Şöyle yapalım. Herkes hukuk okuyor ve üniversiteler sayısı da çoğaldı. Ve sen özel bir şirkette çalışmak istiyorsun. Sana diyorlar ki asgari ücretten gel başla. Çalışır mısın?
Hayır.
Ee, ama şu anda
Okumuş niye çalışsın? Çocuğum okumuş niye asgari ücretle çalışsın?
Asgari ücret şu an normal bir şey alıyor.
abla ne iş yapıyorsun?
Ben de kendim şey, özel sektörde çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ben spor salonundayım.
Spor salonunda çalışıyorsun.
Evet.
Spor salonunda bir genç asgari ücretten işe başlasa, işi öğrendikten sonra yavaş yavaş yükselse maaşı artar mı artmaz mı?
Tamam artar ama maksimum ne kadar artar?
Artar. Ama şimdi biz
Ya gençler e, siz fedakarlık etmeyeceksiniz de
biz şimdi yıllarca okuyoruz. Üç kuruşluk devlet memuru olmak için mi okuyoruz Allah aşkına?
on altı yılım boşa mı gitsin benim bir asgari ücret için?
on altı yılın benim çöp olacak
on altı yıl değil. Bakın şöyle bir örnek vereyim.
En az on altı yıl abi.
için.
En az on. Bak tam liseye kadar on iki yıl diyelim. Onun sonrası iki üç yıl gelecek, on beş diyelim yani. Ortalama on beş.
Siz on beş yıl okuyacaksınız. iki yılda asgari ücretle ömür boyu çalış denmiyor ki ama.
Ben boşa mı asgari ücret için? Ama olsun, ben asgari ücret...
Hani işi öğrenmek alay.
Şu an şu an internetten de baksanız genel maaşı asgari ücrete başlamıyor avukatlığın zaten. Avukatlığın maaşı dört bin beş binden başlıyor ki ben niye asgari, asgari ücrete başlayayım?
Bu fedakarlık.
Kamudaki avukat, kamudaki avukatlar dediği gibi.
Bak şimdi siz bize diyorsunuz ki şu anda siz bize Tayyip'i savunuyorsunuz. Siz bize diyorsunuz ki konuşun. Ben Tayyip Erdoğan'ı atmıyorum.
Tayyip Erdoğan'ı hangi cümlemle savundum?
Hangi parti olursa olsun. Bak şimdi hangi şey olursa olsun.
Hangi cümlemle savundum?
Tayyip Erdoğan benim çocuklarıma, benim geleceğime ne vermiş?
Abla hangi cümlemle savundum?
Bir dakika ben de size diyorum ne vermiş? Çocuklarımıza geleceğimde şurada halkı bir topla bir araya getir bakayım.
Şimdi bak.
Ne vermiş benim?
Şimdi bir saniye. Ben hemen şu e, Sanayi Bakanlığımızın vermiş olduğu imkandan bahsetmek istiyorum. Bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız şunu söylüyor. Diyor ki üniversitelerimizden birinde dört yıl mezun olduktan sonra e, öğrencimiz projesini hazırlasın. Teknoparklar veya üniversiteleri vasıtasıyla bize başvursun. TÜBİTAK'ta projesi onandıktan sonra şirket kurulumunu teknoparklar üstünden biz yapıyoruz ve devlet iki yüz bin lira öğrenci olan, o yeni mezun olan öğrenciye parayı veriyor. Diyor ki bana projeni, yani sunmuş olduğum projeni
Getir sana da iki yüz bin lira verelim. Mesela bunu biliyor muydunuz?
Mesela o zaman sana şunu sormak istiyorum abi.
Tamam onu.
Mesela sen o kadar uğraştın ettin ama mesela bir hatanla her şey mahvoldu diyelim. E o zaman da paranı alamayacaksın. O kadar emeğin de boşa gidecek.
Onu da söyleyeyim. E, bu süre zarfında projeni yapamadın. Sunmuş olduğun proje başarısız oldu. Tamamen battın diyelim. Herhangi bir para ödemiyorsun. Ama tabii aynı hak bir daha sana tanınmıyor. Çünkü başkaları da var.
Ben de size bunu demeye çalışıyorum. O kadar emek veriyorsun ve boşa gidecek bir anda.
İyi de bir şey diyeceğim. Bu da senin sorumluluğunda olsun. Devlet senin kendisi...
Ben bir hatanla diyorum. Mesela sen hata da yapmadın diyelim. O senin bir şeyini beğenmesi de olabilirdi.
Anladım ama hani e, nasıl diyeyim sana? Senin bir çalışanın var.
Ben size en kısa örnek vereyim.
Bir hata içerisinde.
Bir öğretmenimiz ortacı olarak çalışıyor. Bir öğretmenimiz temizlikçi olarak çalışıyor. Ben size kısa ve bir örnek vereyim. O kadar öğretmenimize ihtiyaç var değil mi? Sınıflarda elli kişi var. Bakın bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sınıflarda elli kişi var değil mi? elli kişiyi de bunu azaltabilir değil mi? O yok. Tam tersine. Her yerde. Ya okul aç kardeşim. Sen bize oradan göster başkanlığını, Cumhurbaşkanı.
Evet ablacığım şunu da söyleyelim o zaman. AkParti döneminde açılan okullar AkParti'den önceki okullara nazaran üç kat artış gösterdi.
Hiç de artış yok.
Peki.
Sizlere göre artış.
Ekrana biz ekrana biz grafikleri veriyoruz şu anda. Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşındaki gençlere seçilme hakkı hangi lider tarafından verilmiştir?
Seçilme hakkı. Bu konuda özür dilerim. Ee, epey de tecrübeliyim, epey de konulara hakim bir kişiyim ama e, maalesef bu...
Peki bir tahmin yürütelim. Sizce kimdir?
He? Kim olabilir?
Sizce kimdir?
Ee, İsmet İnönü olabilir.
Başka?
Ee,
on sekiz yaşındaki gençlere seçilme hakkı hangi lider tarafından verildi?
e, Adnan Menderes tarafından olabilir.
Değil.
O da mı değil?
Değil.
Ee, hmm. Ee, Bayan Başbakanımız var.
Tan- Tansu Çiller mi? Değil. Değil.
Eyvah.
RecepTayyipErdoğan.
Öyle mi? <laughs> RecepTayyipErdoğan. <laughs> on sekiz yaşından itibaren verdi, öyle mi?
Evet.
Güzel bir olay.
Pekala. Çok teşekkürler.
Güzel bir olay.
Çok sağ olun.
Ee, kuşkusuz e, Recep Bey, e, Bey'in biraz ha-, hataları da çok var. Ama e, güzel bir tarafı da olduğu zaman ben onu şerefle e, bu e, güzel bir e, oluşum diyebilirim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Size soralım. Merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti'nde gençlere seçme ve seçilme hakkını on sekiz yaş olan gençlere kim vermiştir?
Vallahi bilmiyorum.
Kim olabilir?
Atatürk.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan mı?
Evet.
Doğrudur.
Eyvallah. Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşındaki gençlere seçilme hakkı hangi lider döneminde verilmiş?
Ha, buyurun. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Bu soruyu soruyorduk.
Evet, doğru.
Bu kadar.
Ya.
<laughs> on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkını kim verdi?
Evet.
Hangi lider döneminde verildi?
Eee, biraz düşüneyim. Çünkü böyle şeylerde pek bilgim yok.
Peki sence hangi lider vermiştir on sekiz yaşındaki gençlere?
Merak et. Bence Atatürk vermiştir.
Atatürk mü?
Atatürk eskiden vermiş olabilir, evet.
O değilse başka kim vermiştir?
O değilse Eski başkanlardan olabilir çünkü yeni başkanların veri, yani Cumhurbaşkanlığının bilmiyorum verir mi vermez mi ama e, Atatürk diye umuyorum ben. Evet. Atatürk.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan vermiş.
Evet.
Ha, onu bilmiyordum ama iyi yapmış.
Ne düşünüyorsun?
Ya ya bizim tabii ki- tabii ki de hakkımız yani oy vermek.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ee, rica ederim.
on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkı hangi lider döneminde verilmiştir sence? Şöyle biraz.
Kim Furkan? Mustafa Kemal Atatürk değil mi?
O mu?
Ben öyle düşünüyorum. Ya da Osmanlı zamanında da vermiş olabilir ya.
on sekizi Osmanlı zamanında yani seçim yoktu.
Gerçi seçim yoktu aynen. Şu an arkadaş kafamı karıştı. Millet bana gülüyor.
O tamam.
Evet.
Ha, meclis tamam. Son zamanlarında meclis vardı, tamam. on sekiz yaşındaki gençlere ee, seçme ve seçilme hakkı hangi lider döneminde verilmiştir?
Erbakan.
Erbakan mı gençler? Gel abi.
Atatürk kadınlara verdi ya.
Gel abi. Gel abi, gel gel. Gel.
Tamam.
Böyle gel. Şöyle. Heh, tamam. Abi yok dur sen de.
Ben gidiyorum.
on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkı hangi lider döneminde verilmiştir?
Atatürk.
Ya Atatürk kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdi ama on sekiz yaşındakilere kim verdi bilmiyorum.
Hem kadınlara hem herkese verdiğini biliyorum ben.
Atatürk döneminde hiçbir seçim olmamıştır. Sadece kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Ama on sekiz yaşında Atatürk yapmamıştır.
Ha doğru doğru ben ona takıldım doğru.
Kim yapmıştı peki? Cevabı alabilir miyiz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Harbi mi? Kral! Gördünüz mü?
Siz ne düşünüyorsunuz? Atatürk dediniz.
Doğrudur. Ben kadında takıldım kaldım.
Abi on sekiz yaşındaki gençlere seçme ve seçilme hakkı hangi dönemde verildi?
on sekiz yaş. on sekiz yaşını doldursun. Ondan sonra verilir.
Peki kim verdi bu hakkı? Hangi lider verdi?
Sanıyorum Erdoğan Bey verdi. Evet.
Evet, çok teşekkürler.
Ben
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Bölümümüzü uzun tutacaktık ama yağmur sebebiyle birazcık e, kısa tuttuk, kusura bakmayın. Ben MertArmağan. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olun, beğenin, yorum yapın. Bu e, emeklerimizi lütfen beğeniyle en azından karşılığını verirseniz çok seviniriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.